One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero.
bin yedi yüz seksen üçte John Michell bir takım yıldızların çekim gücünün ışığın bile kaçamayacağı kadar büyük olabileceğini iddia etti. Bu yıldızlara karanlık yıldızlar ismini verdi. bin yedi yüz doksan altı yılında Fransız matematikçi Simon Laplace, John Michell'den bağımsız olarak onunla aynı sonuca ulaştı. Gerçekten de bazı yıldızların çekim gücü inanılmazdı. Aradan yaklaşık elli sekiz yıl geçmişti. Çalışmaları hala devam ediyordu. Yıl bin sekiz yüz elli dörtte Alman matematikçi Bernard Riemann kendisinden sonraki çalışmaları öngörüp adeta desteklercesine uzayla ilgili matematiksel çalışmalar yaptı. Yıl bin dokuz yüz on altı olmuştu. Einstein, Newton'un eksik yönleri olan kütle çekim teorisini kendi geliştirdiği yeni kütle çekim teorisi ile arka plana attı. Aynı yıl ve Einstein'dan tam üç ay sonra Karl Schwarzschild ortaya çıktı ve günümüzde kara deliğin kaşifi olarak anabiliriz onu. Einstein'ın denklemlerine çözüm getiren Karl bunları teker teker Einstein'a gönderir. Einstein bu çözümlerden etkilenmesine rağmen bazı noktalarda singulariteye yol açtığını öngördü. Tabi bunun nedeni açıkça kara deliklerdi. Bu gelişmelerden sonra tabi araştırmaların ardı arkası kesilmedi. Yıllar yıllar geçti ve iki bin on dokuz yılında ise M seksen yedi galaksisinin merkezinde kütlesi Güneş'ten altı nokta beş milyar kat daha fazla olan bir kara deliğin görüntüsü sekiz ayrı radyo teleskoptan toplanan verilerle oluşturuldu. İnsanoğlu sonunda gerçek bir kara delikle tanışmış oldu. Kara delikler gibi devasa gök cisimlerinin kütlesi aşırı büyük, hacimleri ise aşırı küçüktür. Bu muazzam bir yoğunluk demektir. Büyük kütleli yıldızlarda yakacak bir şey kalmayınca yıldız kendi içine doğru çöker ve kara delik oluşturur. Yani ışığın ölmesiyle karanlık ortaya çıkmış olur. Bir yıldızın görkemli günleri geride kalmıştır. Ancak bu ölüm yıldızı eskisinden daha korkunç bir hale getirmiştir. Gezegen, asteroid veya herhangi bir şey, kara deliğin muazzam çekim kuvveti hepsini içine alıp sindirecektir. Ve bu sindirim kara delikte en ufak bir hazımsızlık yaratmayacaktır. Peki evrende bu kadar ciddi bir tehdit olan kara delikleri neden yok etmiyoruz? Tabi hepsine ulaşamayız. Ama en azından kendi galaksimiz içinde bulunan bir tehdidi yok edemez miyiz? Ona en güçlü bombalarımızı yollasak herhangi bir etkisi olur mu sizce? Tabii ki hayır. Bu sadece onun gücüne güç katacak ve insanoğlunun ne kadar aciz olduğunu bir kez daha bize kanıtlayacaktır. Peki çivi çiviyi söker mantığıyla hareket edip bir kara deliği kendisinden daha kudretli bir kara delik yok edebilir mi diye düşünelim.
Maalesef kara delikler tıpkı su damlası gibi birbirine karışıp daha büyük bir kara delik meydana getirecektir. Hiç akıllıca bir yöntem değil. Bazı bilim adamlarına göre kara delikler önünde sonunda birbirleriyle karşılaşıp her şeyi yok edecek ve evren sadece bir kara delikten ibaret olacak. Kim bilir belki şu an dev bir kara deliğin içinde evren adını verdiğimiz sistemde yaşıyoruzdur ve bu döngü sürekli devam edip alt evrenler oluşturuyordur. Her neyse, konumuza odaklanalım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ünlü bilim insanı merhum Stephen Hawking bir kara deliği yok etmenin yolunu bulmuş olabilir mi? Hawking bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kara deliklerin kütlelerini kaybetmelerine sebep olacak bir kuram geliştirdi. Kuramın adı Hawking radyasyonu. Geliştirdiği bu kuram kuantum mekaniğine dayanıyordu. Daha basitçe açıklamak gerekirse uzayda belirleyeceğimiz herhangi bir nokta bir veya birden fazla enerji seviyesi arasında dalgalanıyor. Bu dalgalanmaların sebebi de partikül ve antipartikül çiftinin sürekli olarak ortaya çıkması ve parçalanması. Kara deliğin en uygun noktasında partikül ve antipartikül birbiriyle karşılaştığı zaman ne olur? Tabii ki ikisi birbirini nötrler. Yani kara deliğin kütlesi bu çarpışmalardan dolayı azalabilir. Ancak bu azalma esnasında karanlık devimizin beslenmemesi gerekiyor. Aksi takdirde film yine başa saracaktır. Kara delik ölüm diyetine girer ve biz de yeterince sabırlı olursak ne kadar süre sonra yok oluş gerçekleşecek acaba? Hiç düşündünüz mü? Güneşimiz ile aynı kütledeki bir kara delik beslenmeyi bıraksa bile tam olarak yok olması on üzeri altmış yedi yıl alırdı. Bu da evrenin oluşumundan şu anki zamana dek geçen sürenin çok çok fazlası demek. Şimdi ya da sonra. Elbet evrenimiz sonsuz karanlığa gömülecek. Emin olun o zaman hiçbirimiz bunu görmek istemez. Videom hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilginin ışığında aydınlık kalın.